Herkese merhaba. Bugün Minecraft Hunger Games'in yeni bölümündeyiz. Baya lütfen kulaklarını tıkama. Sesim çok mu geliyor? Bana ne lan? Yanında Ahmet var. El kol hareketi yapıyor. Benim, benim olduğumu söylesene lan. Lan sana diyorum lan, benim olduğumu söyle deyip duruyor.
Hayır demiyor. Sadece
Ama el işaretleriyle anlamı öyle oluyor.
ben yok muyum lan burada diyor. Yani. Yorumcu gibi konuştu.
Bu projectile protection falan falan filan.
Hmm. Koruma koruması.
Projectile protection. Ok, oklarından koruyor.
Okçu da çok olduğu için, çünkü yay çok verildiği için. Diamond kask. Diamond axe. Saldırın.
Saldır saldır saldır.
Yeah.
Değiştim değiştim değiştim.
Kim daha iyi? Zırhsı olarak. Ama bir kafalı yok ama sende diamond kafalı var. Geliyor geliyor geliyor. Gel la buraya, gel la buraya. Heh. Ne var onda? Okta.
Bilmiyorum. Salak canımın canı da olacak şimdi, görecek.
Gel la. <laughs> Kaskını takmış. Ben şapkalı savaşçı. Annen dışarıda bir şey. Ne oldu?
Annem bana çok fena kızacak.
Hı?
Annem bana çok fena kızacak.
Niye?
Annem dışarıdaysa ve ben kapıyı açmadıysam. Neyse, hiçbir şey yok.
Neyse ben susayım. Ya niye kovalıyorsun?
Hah böyle.
Vur. Demin bir şey aldım değişik ve e, ani ölüm zamanı geldi. Ve başladık. Ona bir iki, iki vur. İki vur, iki vur, iki vur, iki vur. <laughs> İki vurdu fazlasını gitti galiba. Boom. Oho. Adam yani biliyorsunuz ne olduğunu.
Na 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 na. Yeah! Ya videoyu ekrana tükürük saldım. Neyse video uzamasın, bay bay.